Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. En son videomuzu birkaç gün önce atmıştık. Ve bitkilerimi görüyorsunuz. Yani sesiflora şurada falandı. Birkaç günde bu boya geldiler. Arkadaki bitkiler de bayağı uzadı. Aslında ben bunları budayacaktım, budama yapacaktım ama vaktim olmadığından yapamadım. Bugün inşallah yapacağım. Bugünkü videomuzda önemli, çok merak edilen bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Emers ve submers bitkiler. Bunlardan bahsedeceğiz kısaca. Bana olan dönüşlerde emers bitki mi kullanmalıyım akvaryumlarımda, submers mi? Çok soru vardı. Ben de bu sorulardan yola çıkarak kısa kısa bilgilendirmeler yapmak istedim. Bu şekilde video ile cevap vermek istedim. Umarım faydalı olur hobici arkadaşlara. Şimdi arkadaşlar, emers bitki dediğimiz zaman çoğu hobici dostumuz emers bitkiden uzak duruyor. Submers bitki dediğiniz zaman da evet ben submers bitki alayım, dikimini yaparım, akvaryuma hemen adapte olur, uyum sağlar, çabucak ürer, çoğalır. Ya internette ne kadar araştırırsanız araştırın. Doğru bilgiler de var ancak büyük bir bilgi kirliliği de var. Emers bitki hakkında şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Emers bitki nedir? Emers bitki karasal ortamda nemlendirilerek yetiştirilen, bazı yerlerde de seralarda yetiştirilen bitkilerdir arkadaşlar. Yani spreyleme yöntemiyle yapraklarını ıslatırsanız, ıslak tutarsınız, nemlendirirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi sera yöntemiyle. Bu şekilde büyütülen, yetiştirilen bitkilere emers bitki deniyor arkadaşlar. Yani suyun içinde büyümeyen, suyun içinde gelişmeyen bitkiler emers bitkidir. Submers'e gelirsek, submers bitki de akvaryumların içinde veya işte suyun içinde, herhangi bir suyun içinde, gölette, gölde, havuzda, suyun içinde yetiştirilen bitkilerin hepsi submers bitki arkadaşlar. Peki akvaryumuma emers bitki mi, submers bitki mi dikmem lazım diyen arkadaşlarım var, hobici dostlarımız var. Şöyle izah edeyim hemen. Şimdi submers bitki diktiğiniz zaman diyelim ki bir arkadaşınızın akvaryumundan köklü, suyun içinde yetişmiş bir bitki aldınız. O şekilde o bitkiyi dikim yaptınız. O bitki hemen aynı gün veya ilk 1-2 gün akvaryuma adapte olacak, uyum sağlayacak diye bir şey yok. Çünkü o köklenmesini başka kumda, başka akvaryumun ortamında, başka sistemde yapmış bir bitki.
Dolayısıyla siz onu başka bir akvaryuma aldığınız zaman, atıyorum submers bir bitki aldınız. Aldığınız kişinin akvaryumu kumu, dere kumu, hagen kum karışık veya atıyorum kumu gayet zengin, zemin gübresi, zemin besiniyle döşenmiş, güçlendirilmiş bir zeminde büyümüş bitki. Siz o bitkiyi köklü de alsanız, ne kadar köklü alırsanız alın, siz kendi akvaryumunuza diktiğiniz zaman sorun olma olasılığı %60, %70, %80 sisteminize göre değişiyor. Yani submers bitki alayım, akvaryumuma hemen uyum sağlasın, bozulma olmasın diye hiçbir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Emers bitkide de arkadaşlarımızın şöyle bir internette araştırmaları, işte bana geri dönüşleri var. Emers bitki almak istemiyorum, akvaryumda çürüyor, tutmuyor. Böyle de bir şey yok arkadaşlar aslında. Çünkü emers bitki, submers bitki ile birlikte aynı anda alın bir yerden. Aynı akvaryumu, aynı ortama dikim yapın. Submers bitki 3-4 günde adaptasyonu başlıyorsa emers bitki de 5-6 günde başlar. Ama şöyle de bir şey var. Direkt sera ortamından veya işte atıyorum sera ortamında nemlendirilerek büyütülen bitkileri alacağınıza ben tabii ki submers, yani akvaryum içinde üretilmiş bitkileri tercih etmenizi öneririm size. Gelişimi ve adaptasyonu daha hızlı başlayacaktır arkadaşlar. Peki submers bitkiyi aldığınız zaman nasıl dikmelisiniz? Ondan da bahsedeyim. O yönde de çok soru var. Şimdi size başka bir akvaryumdan köklü geldiği için siz haliyle o bitkiyi köklü dikmek istiyorsunuz. Fakat burada bir yanlışlık var. O bitkiyi köklü dikerseniz bitkinin adaptasyonu 3-4 gün değil, belki 10 gün, belki 12 gün sonra başlamaya çalışacaktır bitki adaptasyona. O yüzden size tavsiyem submers bitki de alsanız ufak bir kök budaması yapın. Köklerini biraz kısaltın. O şekilde dikin. Ben bitki isteyen arkadaşlara dikkat etmişlerdir benden bitki alan arkadaşlar. Kök budamasını yapıp öyle gönderiyorum. O şekilde gönderiyorum. Çünkü benim akvaryumumda köklü olan bir bitki başka bir akvaryuma dikildiği zaman adaptasyonu köklü geldiği için daha geç olacaktır. O yüzden size kök budaması tavsiye ederim. En azından uzun kökleri varsa bitkinizin köklerinin yarısını kesin. Kök budaması yapın. Size tavsiye ederim. Şimdi akvaryumun içini şöyle size bir yakından göstereyim. Daha sonrasında da balkonumda yetiştirdiğim 2-3 çeşit bitkim var. Hatta moss'la birlikte 4 çeşit bitkim var. Bunlar normalde Balkonda, saksıda veya bahçede bakabileceğiniz bitkiler değiller arkadaşlar. Sadece içlerinden bir tanesi toprağa çabuk adapte olabiliyor ama sürekli spreylemeniz, sürekli nemli tutmanız gerekiyor bitkileri. Ben şimdi ilk önce size akvaryumun üstten görünümünü göstereyim. Daha sonrasında da balkonuma gidip size emers yetiştirdiğim bitkileri göstereyim. Tabii ki emers yetiştirdiğim bitkilerimi ben görsel olarak balkonda tutuyorum. Kendi akvaryuma da koymuyorum. Şimdi yavaş yavaş ben akvaryumun içini göstereyim size üstten, üst kısımdan. Daha sonrasında da balkona çıkalım ve balkondaki saksıdaki akvaryum bitkilerime bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bitkiler neredeyse özellikle Sessiflora akvaryumun dışına taşıyacak gibi. Şöyle göstereyim. Bakın. Gerçekten çok uzadı. Hatta bir iki tanesini şöyle tutup boyuna bakabiliriz şu şekilde. Bakın. Neredeyse dışarı çıkacak. Arkada pogostemonlarımız var. Şuraya hemen bir prenses gülümüz çıkmış. Ludwigia peruensis diye de geçer. Prenses gül. Burada diamond güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Evet, renk biraz videodan dolayı, kameradan dolayı iyi çıkmıyor ama burada moslarımız var. Arkada da moslar var. Şimdi diğer bir akvaryumum var. Orada da bitki yetiştiriyorum. Onu da merak eden arkadaşlarımız var. Onları da göstereyim hemen. Evet, burada da Myroplium australis ve oval güllerimiz var arkadaşlar. Bu akvaryumda bugün bir temizlik yapmam gerekiyor. Bakın bakopalar yukarı kadar çıkmış. Evet, içinde filtre olmadığı için suda yağlanma oluyor tabii ki. Normal bir durum. Evet, Myropliumlarım, güllerim ve bakopalarım. Evet, tekrar diğer akvaryumumuzun başına geldim. Şimdi yavaş yavaş isterseniz balkona çıkalım arkadaşlar. Emers bitkilerimizin yanına. Evet, bu arada domates ve biberlerimi ve diğer bitkilerimi de görmüş oldunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir gül bitkisi. Bu artık içi su dolmuş yağmurdan dolayı emerslikten <laughs> biraz çıkmış, submersliğe doğru gidiyor. Şöyle içinde göstereyim. Aslında bunun altında toprak var.
Şöyle göstereyim güllerimi. Bunlara sadece burada balkonda bakıyorum arkadaşlar. Fakat bunu sürekli nemlendirmeniz gerekiyor. Nemlendirmezseniz kuruyor ve çürüyor. Bakın köklenmiş. Bu da bir nevi emers bitki arkadaşlar. Çünkü bitkinin üst kısmı dışarıda. Ama tabi size asıl emers bitkiyi şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi Bacopa australis arkadaşlar. Bu da hidrokotil. Emers ortama en çok uyum sağlayan bitki hidrokotil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu iki taneden şöyle iki tane ufak kökten dikmiştim. Burada bir sürü oldu. Tabi bunları akvaryuma almıyorum. Görsel olarak burada yeşillik olsun diye büyütüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar emers bitkilerim. Sürekli bunları nemlendiriyorum. Yoksa kuruyorlar arkadaşlar. Bakın, kuruma olmuş. Australislerim de bayağı bir uzadı. Nereden baksanız bir 30-40 santim var. Hatta 50 santim. Evet, emers bitkilerim bunlar arkadaşlar. Evet, bunlar da moslarım arkadaşlar. Buble mos. Şöyle göstereyim. Alt kısımlarında siyah oluşumlar vardı. Işık almadığından dolayı ben bunları tekrar suyun içine bıraktım ve yeşillenmeye başladılar. Bakın. Tamamı yeşillendiği zaman bunları budayıp akvaryuma alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada size balkondaki bitkilerimi de göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi emers bitki yetişiyor bazı bitkiler dışında. Aslında bazı bitkiler dışında değil, tek bir bitki var. O benim gördüğüm kadarıyla adaptasyonu çok hızlı olan, o da hidrokotil. Verticillata ve diğer formlar oluyor sanırım ama tripartita tarzı varyetesi olmuyor arkadaşlar. Onu çok denedim ama olmadı.
En çok adapte olan hidrokotil arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz balkonlarınızda, saksınızda görsel olarak yaparsınız. Ama tabii orada yetiştirip akvaryuma alırsanız her zaman nemlendiremediğiniz için bitkiniz bir anda yok olacaktır. Sararıp çürüyecektir. Arkadaşlar umarım video bilgilendirici olmuştur. Umarım işinize yarar. Aklınızda soru işareti varsa onlara bir nebze olsun cevap olmuştur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız daha çok sevinirim. Hepinize iyi hobiler dilerim. Sevgiler, sağlıcakla kalın.